Akşamlar dileyeceğim. Herkesin akşamı hayırlı olsun. Evet, Kayseri'deyiz. Kayseri'de. Bakalım yayınımıza kimler gelecek? Ya bugün ben çirkin mi gözüküyorum? Çok mu beyaz gözüküyorum bilmiyorum. Yemek yedik dışarıda. <coughs> Kola içiyorum. Kola Turka. Evet. Dayın yesin seni. Senden ne haber? Kaç gündür canlı yayınlarda yoksun. Oktay Yiğit geldi. Selam abi demiş. Varlığın daim olsun. Oktay hoş geldin yayınımıza. Ana 3 kişi olduk. 3 like'ımız var. Seviliyorsunuz. Ben de iyiyim dayım. <coughs> Biraz öksürüğüm var. <coughs> Yoksa çok iyiyim. Bugün hakikaten iyi gidiyor. 5 like'ımız oldu. İlkan Sevinç hoş geldin. Aleyküm selam abim. Varlığın daim olsun. Seviliyorsun sen de. Dayım. Fenerbahçe biraz kötü ama olsun. Kayseri'deyim. Yarın İlayda'nın şeyi var. Barakatını alacak. Köksal abim hoş geldin. Beş aleyküm selam devrim demiş. Sebahattin Uslu. İyi akşamlar İstanbul'dan. İstanbul'a selam olsun. Kayseri'den İstanbul'a selam. Evet. Işıktan mıdır şey midir? Ben çok mu beyazladım ya bu sıra? Bugün bir short videosu yaptım. Kendimi beyaz hissettim. Vallahi bilmiyorum. Niyeyse. İstanbul'a selam söyledik. Bütün Uslu ailesine selam olsun. Özellikle Hasan'a. Ava götürecek beni. Kayseri'ye geldim Birkan. İlayda avukatlık parokiyadını alacak yarın. Evet dayıcığım, ölümüne seviyoruz Fenerbahçe'yi. Yalnız Galatasaray'da olmasa Fenerbahçe olmaz. Çarşıya da selam olsun buradan. Trabzonspor'a da selam olsun. Enişteme Taner abiye. <coughs> Evet, kimler gelecek? Az herhalde bugün. Yok, soğuk değil. Yani o kadar soğuk değil. ÇAYIRALAN gibi değil. Ayaz yok yani. Markete indim, kola aldım misal. Rahatlıkla gittim. Bir de ceket giymiştim. Yani Kayseri'deki gibi Çayran'daki gibi 3 kat giymedim. Evet, iyi akşamlar Devrim, iyi yayınlar. İtmen'a gidecek. Ben de birazdan. Sağlık olsun abim. Bütün takıma selam olsun. Pazar günü maçı canlı vereceğim. Sponsorumuz var. Alper dedi ki internet benden dedi. Çayran Esnaf Spor, Fişek Spor maçını canlı vereceğim. Birebir. Evet. Doğru abim demiş. İyi güzel abi demiş Birkan da. Turlarına selam olsun bu sırada.
Bütün Çayıralan Esnaf Spor oyuncularına selam olsun. Evet, yayınımıza kimler gelecek? Çok iyi geldiniz. 6 like'ımız olmuştu. Daha 4. dakikanın içerisindeyiz. 7. like'ımız da geldi. 7. like atanın elleri dert görmesin diyeceğim. Yalnız kuru öksürük var bende. Nereden var bilmiyorum valla. <coughs> Evet, Kayseri'den selam olsun. Mile. Dedim dayıcığım. Elif'e de selam olsun buradan. Evet, 24 kişi olduk. 9 like'ımız var. İyi gidiyoruz. 4. dakikanın içerisindeyiz. Muzaffer Ustam gelir mi bilmiyorum. <coughs> Evet, son çare geldi. Hoş geldin son çare. Aleyküm selam. Evet, Çuralı'ya selam olsun buradan. Çınar'ın selamı var demiş Gıdıklı. <coughs> Bizden de Çınar'a selam olsun. Gözlerinden öpüyorum Çınar'ın. Millet dedim. Dayıcığım millet dedim. Öylesine kendi aramızda konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz, hoşbeş sohbet ediyoruz. Özlem gideriyoruz. Yayınımızın amacı o. Evet, 30 kişi olduk, 10 like'ımız var. Asım abisi demiş. Varlığı daim olsun. Evet, Fenerbahçe dayım demiş. Evet, teşekkür ederim bilgin için demiş. Ben teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar abone olup like atar ise seviniriz. Herkes birbirini tanıyor gerçi burada. Merhaba demiş Saadet Hanım. Merhabalar sizlere de. Evet, Saadet selam demiş. Aleyküm selam. Atlas selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. 10 like'ımız oldu. 6. dakikanın içerisindeyiz. 23 kişiyiz. Evet, burada 250'leri görmüşlüğümüz vardır ama Kayseri'de görür müyüz bilmiyorum. Evet. Son çare selam demiş Akif. Miraç hoş geldin. Deviriyorsun abi. Evet, Miraç Kaya da geldi. <coughs> Evet. Adamımız gelmedi bugün. <coughs> Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. <coughs> Kuru öksürük var. Balgam çıkmıyor. Vallahi sıcak tutmak gerekiyor ama. Efendim Uygar hoş geldin.
Evet, sıcakta tutmuyoruz şimdi. Kola içiyoruz. Ne diyeyim yani. Balık yedik. Biraz çok yedik. Hazmetmek lazım. Kola içiyoruz onun içinde. Evet, 25 kişiyiz. 13 like'ımız var. Seviliyorsunuz bu sırada. Emin abim hoş geldin. Avrupa'ya selam olsun. Bugünkü videolarda da Avrupa'ya selam gönderdik gerçi ama. Emin abimize ayrı selam. Varlığın daim olsun Uygar. Sen de seviliyorsun abim. Evet, yayınımıza kimler gelecek? Azız. Like'ımız çok az. Yeni gelen arkadaşlar abone olup like atar ise seviniriz. Bugün benden midir? Ben de çok mu beyaz çıktı? Bana mı öyle geliyor? <coughs> Kendimi beyaz hissediyorum. <coughs> Varlığın daim olsun. İşin gücün rast gelsin Emin abi. Uygar varlığın daim olsun. Ben de sizi çok seviyorum. Evet, 14 like'ımız oldu. Abi kuru öksürük. Sıcak tutmak gerekiyor. Ben kola içiyorum, tutuyorum, kola içiyorum. Ondan biraz da. Yani çay içsem, şey içsem biraz daha iyi olur. <coughs> Yavru Türk selam demiş. Miraç. Aleyküm selam. Evet, iş varlığın daim olsun abi. Siz de bizlere lazımsınız. Yani siz olmadan ben olmuyor. Az kaldı abim şurada, ne kaldı emekliliğe. Emekli oldun mu Emin abi? <coughs> Aleyküm selam. FB aşkı. Etrafta bir şey yok ki yani. Şöyle göstereyim. Mutfak, mutfaktayım. Arkada buzdolabı. Yani kola aldım, kola Turkan. <coughs> Az kalmış abi, bir şey de kalmamış. Yok, bir şey kalmamış abi. Ha, 2025'e girdik. 2 yıl kalmış şurada. <coughs> Etraf nasıl göstereyim yani, etrafta bir şey yok ki. Karşıda stat var. Stadı gösteremem. Dışarısı soğuk. Evet, Solt geldi. Geçmiş olsun Solt. Seviliyorsun abi. Hayırlısı tabii Emin abi. Dert etme. 2 yıl kalmış şurada. 2 yıl. <coughs> Gözünü açar, kapatırsın, geçer. Varlığın daim olsun Uygar. Dediğim gibi yani gösterecek şekil yok. Anne su kaynadı.
Evet, üşüyoruz valla. Rabia Er Yılmaz, pazara gelecek misin? Sorgun pazarına gelemeyeceğim. Yarın İlayda'nın şeyi var. Baro kağıdını alacak. Gelemeyeceğim. Alman'a benziyorsun demiş Siyah. 20.40 geçiyor.
Onun adı baro kağıdı değil, ruhsat.
Tamam işte, neyse. Evet. Maya da selam söylüyor. Bizim kedi. <coughs> Evet, bizim kediye de selam olsun. 20'yi 40 geçiyor. Evet, 10. dakikanın içerisindeyiz. 16 like'ımız var. 10 kişiye düştük. 26 kişiydik. Bugün totalde 500 olur muyuz? Olmaz gibime geliyor. 200'ü geçmez. <coughs> Bundan sonra <coughs> her akşam bu saatte de canlı yayınımız gelecek. Bakalım hayırlısı tabii. 16 like'ımız var. 11. dakikanın içerisindeyiz. Çift tıklarsanız sevinirim. 17 kişi olduk. Evet, kimse yorum yazmıyor. <coughs> Aynur Hanım'ı göstereyim size. Aynur Hanım, bir el sallarsanız etrafı göster dediler. Seviliyorsun Aynur Hanım. <coughs> Aynur Hanım'ı da gösterdik. Evet, yayınımıza kimler gelecek? <coughs> Bakalım, gelen giden yok. Evet, hakikaten yok gelen giden. Oturuyoruz bakalım. Yorum yaparsanız karşılık veriyoruz. Pazara gelmeyeceğim dedim. 21 kişi olduk. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. Abone olurlar ise ayrıyeten seviniriz. Senin de gecen iyi olsun Hakan. Seviliyorsun. Evet, 21 kişiyiz. Evet, yorum atarsanız yorumlara cevap veriyoruz. 16 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar abone olup like atarsa. <coughs> Kayseri'de mutfakta <coughs> bu öksürük öldürecek beni. <coughs> Muhabbet için Semra Karaca. Hoş geldin. 11 kişiyiz, 16 like'ımız var. Mehmet Barış Eygül. Evet, 21 kişi olduk. Azız. Çok azız. Sabah 80'leri görmüştük. Bir gün önce 180'leri görmüştük. Mustafa Ar. Abi hayırlı akşamlar demiş. Varlığın daim olsun Mustafa. Seviliyorsun abi.
Evet, 21, 25 kişiye çıktık. Yeni gelen arkadaşlar like atıp abone olurlar ise hakikaten seviniriz. Sevindirik edersiniz beni. Evet, bakalım. Bakalım bakalım, hala bakıyoruz. Bakıyoruz. Semra Karaca. Nehir Mutlu. Hoş geldin. Öyle muhabbet. <coughs> Hollanda'ya selam olsun Cafer Aslan. Kayseri'den Hollanda'ya selam. Normalde Çayıralan'dan diyecektik ama Kayseri'deyiz. Kayseri'den Hollanda'ya selam olsun. <coughs> Doğukan desene Doğukan diye. Hoş geldin Doğukan. Seviliyorsun abim. Evet, 26 kişiyiz. Oğuz Kağan'a selam olsun bu sırada. Ankara'ya selam Oğuz Kağan'a. Evet, tüm Turlanlara selam olsun. Efendim Uygar. Buğlem Avcıoğlu merhaba demiş. Merhaba Buğlem. <coughs> Allah korusun tabi. Yok, ben Yozgat Çayıralanlıyım. Evet, Kastamonu'ya selam. Doğukan, Kastamonu'ya selam. Evet, 17 kişiyiz, 17 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. <coughs> Evet. Doğum yerim Kayseri yalnız. Düvenen'de doğmuşum. Bilirim az buçuk. Evet ya, Yakup Taşdemir Samsun'a selam olsun. Yok, Kayseri'de değil. Bacımın evi burası. Geçmiş olsun Uygar. Evet, kimler gelecek yayınımıza? Saçım çok beyazlamış arkadaşlar. Evet, 16 kişiyiz, 20 like'ımız var. 15. dakikanın içerisindeyiz. 16. dakikaya girdik. <coughs> Bu öksürük de beni öldürecek. Mehmet Barış Eygül, istediğin like olsun abicim demiş. Varlığın daim olsun. Varlığın daim olsun Niyaz. Seviliyorsun abim. Dayım diyeceğim de Fenerbahçe kızar şimdi. Ben Fenerbahçe'nin dayısıyım.
Akın Aksoy iyi yayınlar demiş. Varlığın daim olsun Akın. <coughs> Short videolarımızı da beğenirseniz hakikaten seviniriz. Sevindirik edersiniz beni. Evet, kimler gelecek yayına bakıyorsa hala. Gözümüz yollarda. 21. like'ımız geldi. 21. like atanın elleri dert görmesin. <coughs> Bu öksürük de beni öldürecek. <coughs> Yok abim, lens değil. Lens olsa keşke. Beyazladı. Yaşlandık. Yaşımızda eşek kalmadı. Kötü oldu abi. Ya o teknik direktörü verirsen oraya oynayamaz tabii yani. Ver Sergen Yalçın'ı, Sergen'i bak nasıl oynatıyor gör. Varlığın daim olsun. Saziye. Futbolcu alettir evet. Bir bakıma. Evet. <coughs> İlayda'nın evindeyim Asiye. Ada sen misin ya? Neredesin abi diyorsun. <coughs> Öteki ismin başkaydı. Asiye'nin yani önünde kırmızılıklar vardı herhalde. Abi zemin yüzden. Anlamadım ki. Zemin yüzden. <coughs> Ersoy, Karafırın ne oldu? Karafırın duruyor. Yarın yayınımız yok Karafırın'dan. Gene burada yayın açacağım. Bakalım hayırlısı. Yozgat Çayıralanlıyım ben. Yozgat Çayıralan. Yozgat Çayıralan'dan selam değil, Kayseri'den selam. Kayseri'deyim şu anda. Yüzünden demiş. Anlamadım ki. Evet. Bakıyorsa hala yüzünden. Ha, zemin yüzünden. Zemin parlatıyor suratımı. Doğrudur belki. Belki belki. <coughs> Lamba da farklı bir lamba. Avize belki ondandır. Evet. Yozgat Çayıralan'dan demeyeceğim. Yok ya, o kadar eski futbolcu değilim. Ben hiç futbol yani oynadım oynamadım. <coughs> Allah verdi selam demiş. Aleyküm selam.
Evet. Aleykümselam. Gamer Pro. Efendim, Allah verdi. Hangi sözü? Varlığın daim olsun. Sonsuza kadar olsun. Yaşar Öz. <coughs> Aleykümselam. Evet. <coughs> Hastayım hakikaten. Evet Yaşar Öz. Allah kurtarsın. Futbolcu değilim. Evet, 24 kişiyiz, 23 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. Evet, 20 dakikalık bir yayınımız oldu. Varlığın daim olsun. Zeynep. <coughs> Bir iş yapmıyorum, boş geziyorum şu anda. Bekarım. Sağlık olsun abim ya. Sergen Yalçın'ı yapsalar bence daha güzel olurdu. Efendim abim. Şeref şeref. Varlığın daim olsun. Şeref şeref. Evet, 21 ikinci dakikanın içerisindeyiz. Evet. 45 yaşındayım. 45 yaşındayım. Hakikaten yaşlanmışım. Gözlerim kızarmış. Durumum kötü yani, öleceğim. Evet, 8'e düştü yayınımız. 25 like'ımız var yalnız.
Evet, yorum gelmeyecek mi acaba? Yeni gelen arkadaşlar <coughs> like atar ise diyeceğim ama like de atmıyorlar. Bursaspor fanı. Allah yardımcısı olsun Bursaspor'un. Evet, 27 kişi olduk. İyi olduk bence. Like gelir mi acaba? Hala bekliyoruz like'ı. Varlığın daim olsun Nisanur. Dadaş. Evet, bir kola daha dolduracağım ben. Ne diyeyim yani, şampiyon olmuş bir takım. Şu anda durumu ne onu da bilmiyorum. Maçları da takip etmiyorum gerçi. Fenerbahçeliyim. Ne desem boş. Özür olsun. Evet, 27 like'ımız var. 16 kişiyiz. Yeni gelen arkadaşlar abone olup like atar ise seviniriz. Evet, 16 kişiyiz. 27 like'ımız var. Haklısın Mevlüt. Vallahi da çayda içmiyorum. Ne yalan söyleyeyim yani. Biraz balık yedik. Canınız çekmesin. Biraz çok yedik. Sindirmesi için. Biraz da öksürük var. Kuru öksürük. Öksürdüğüm zaman bademciği falan söküyor. Islansın diye. Kurutuyor yani. O yüzden. <coughs> Evet, Kara Fırın'dayken daha çok fanımız oluyordu. Daha çok kişiyle izleniyorduk. Burada pek öyle değil. Evet, yanlış olduğunu biliyorum. Sadece ıslatsın diye. Karaçam kozalak şurubu işliyor. Doğru söylüyorsun. Hayırlısı diyeceğiz. <coughs> Hoş geldin dayım. <coughs> Evet. Bekir Uğur hoş geldin. Aleyküm selam. Ruzu FLF. Abi YouTube'a girsene 2 dakika. YouTube'dayım zaten. Sabah fanımız daha fazla oluyor. Evet. 16 kişiyiz. 27 like'ımız var. Like'ımız çok ama kişi sayımız az. Bugün böyle olsun. 27. dakikanın içerisindeyiz. Bugün benim de tadım yok. Evet. Gününüz güzel, yanınızda güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Yarın görüşmek dileğiyle. İçmiyorum sigara. <coughs> Yanınızda güzel insanlar olsun.